Evet arkadaşlar bugün siz evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bloons T D altıda yine ama yine şey geçmeye çalışacağız. Tamam. Mo yani patlatılamaz modu Xbox mı? Ya bu arada Epic Games bele, beleşe Bloons T D altı da atıyor. Evet. Patlatılamaz modu bu sefer geçeceğiz. Hatta durun, başka bir haritada gidelim bu sefer. Böyle benim sevdiğim. Aha. Yok. Nereden deneyek? Ya nerede deneyeceğiz? Of ya. Tamam, burada deneyek. Patlatılamaz. Vallahi bu patlatılamaz modda yüz bin balon patlat. yüz bin balon patlat görevi var. Biz nasıl yapalım o görevi? İşte evet. Geçen bölümde nasıl başladığımızı hatırlamıyorum. Abeleşe çivi fabrikasımız var. Ama kullanmayacağım. Bunu koy. Tamam, ben bir ilerleyeyim. Geliyorum. Evet abi, gittikçe zorlaşıyor bu oyun. Hiç adamlar hiç update de getirmiyor artık. Yani Bloons T D altı çekmek zorunda kalabilirim. Ya zaten patlatılamaz. Bu oyundaki en zor mod. yirmilik çiviler. Neyse, gözcü silahı, gözcü silahını koydum. Sonra birkaç dakika rahat oluyoruz. Evet. Kolay. Easy peasy. O da bizim. Şöyle. Aga bizim şuraya bir tane çivi fabrikası koymamız. Koy koy her yere koy. Koy koy koy. Koy koy. Evet. Bu çok zor. Ben bu arada Mobizen'e geçiş yaptım. X Recorder artık sıkmaya başladı. Direkt Mobizen'e geçiş yaptım yani. Direkt Mobizen. Çık yukarı. Buradan bu topu da koy. Evet. Kolay bir oyun mu olacak onu bir o kısmı bilmiyoruz. Zor olabilir. Geçmek istiyorum bu bölüm. Bu videoda. Ve abim özellikler, özelliğim hiç yok. Özellik. Yerli kaplumbağa, kıyamet cihazı, nöket casus, balon çalısı, aracı, öfkeli sincap, süper maymun nasıl, taşınabilir göl, duba, bilmem ne bilmem ne. Abi bende niye hiç duba gözükmüyor? Ee, niye gözükmüyor? Neyse. Yazılım mühendislik. Ama inşallah alırız. Çok merak ediyorum. Yenebiliyorum.
Ya. Mitralzör alabilirim ama almayacağım. Abi balon ölçücüsü ve helikopter alabiliriz. Almam gerek. Hatta çok gerek. Bu arada şu aralar hiç co-op Bloons T D beş oynamıyorum işin. Ya Bloons T D altı gelebilir. Ya bu arada izleyenlerin yüzde dokuz yüz doksan dokuz nokta beş yüz altmış beş oranı abone değil. <laughs> Neyse lan, bunu bir kafamdan uydurdum işte. Hayır. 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 Gideceğim Yunus. Tamam, getir Yunus gazozu. Tamamdır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Tamam. İki, iki dakika bekle. Evet, gazozumu açtım geldim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani. Bizim hemen görünmezlere giren bir şey almamız gerek. Vision gibi. Çok güzel çatı. Üçlü namlu çok garip bir şey. Yani üçlü namlu pek bir şey yaramıyor. Sadece pa daha pa diğer tarafı daha pahalı olması. Ee, görünmezleri giren bir maymun almamız gerek. Mami. Neyse zaten ölecek ya onlar. Ya patlayacak demeliydim. Ölecek. Balonlara ölecek demek birazcık saçma. Sıkıntı değil, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onlar patlayacak. Aa, temizleyici köpük balonları görünmezlikten arındırıyor. Çok güzel lan. Çok güzel. Biz Moab'ı nasıl yeneceğiz? Onu merak ediyorum. Neyse ben azıcık kasılayım. Evet, devam ediyoruz. Ay. Az kalsın kaybedeceğim diye korktum. E bu arada Discord'a gelin. Yani ben işte bir kişi, yüz kişi, on kişi yapar. Yani. Abi gidin yani. Online olmaz. Discord sunucumda online olmaz da bu arada arkadaş eklerim size. Roblox'ta. Yani oynarız birlikte. Şş, ama çak.
Super Hero Game adlı bir tane Pokemon oyunu var. Tamam. Adamlar bir tane Pokemon oyununu kopyalamışlar Nintendo'nun banladığı. Ve öyle gizlemişler ki oyunu. O oyunu ilk gördüğümde ben Pokemon oyunu olduğuna inanmadım. Abi korkuyorum. Korkuyorum. Neyse ölmeyiz. Ölmeyiz değil mi? Ölmeyiz. Ölmeyiz. Küçücük şey ölmeyiz. Neyse ben kasayım. Çok korktum. Aşırı korktum. Bütün altınları harcadım. Biz Moab'ı nasıl alacağız? Az üretim. Üretim bastan üretim. Moab'ın turundayız şu an. E, Moab'a ilk defa geldik. Moab'a ilk defa geldik. Moab'ı ilk defa geçtik. Bize düşünmek için zaman gerekiyor. Ee, sihirbaz bas. Hızlandır. Ateş topu al. Easy peasy. Abi bu arada kolaysa siz yapın ya. Bana oradan çok kolay. Na, neden zor diyorsun? Diye sormayın. Bir, bir tane canınız var, unutmayın ha. Vallahi tek atarlar size. Bir tane minnacık balon, en ezik balon bile size tek atar, o kadar. Çok kritik lan. Bir, yani Tower Bat Tower Battles'ta, Roblox Tower Battles'ta bir canınızın olduğunu düşünün işte. Evet. Onu düşünün işte. O öyle bir sıkıntı. Hızlanır. Tamam. Ay ay ay. Ay, ay. Eğer eskisi gibi eğlenceli değilsem kusuruma bakmayın yani, bakamam. Çünkü canım istemiyor. Abi bizim ejderha nefesini almamız gerekiyor. Çok güçlü bir şey o. Moab'ı atlatmayı başardım. Nasıl olduğu bilmiyorum ama Moab'ı atlattık. Otokliker açmalıyım. Vampir kollayıcı aldım. Neden diyorsun? Moab'lara karşı güçsüz. Abi imdat, bunlar beni kuşluk turşu yapacaklar. <laughs> Aa. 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 O gargara. Gargara.
İyi tamam aldık. Aldık. Yol çiv. Yol çivileri bizi o gargara. O gargara. <laughs> O gargara. Goya M P. Şuraya şarkı koyabilirsem koyarım. Hadi bakayım. Hı. Kaybettik ve evet arkadaşlar burada video burada bitti. Evet iyi dayandık. İyi dayandık. Devam ettirebiliyor mu? beş yüz nakitmiş. Hayır. Evet arkadaşlar video bitti. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Discord'a gelmeyi unutmayın ha. Unutmayın tamam mı? Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın tamam. Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın.